Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok basit bir tarif paylaşacağım. Vanilya soslu muzu hem siz hem de çocuklarınız çok beğenecek. Bu sos özellikle muza çok yakışıyor. Onun için muzda kullandım. Ayrıca pastalarınızda da kullanabileceğiniz bir sos. Malzemeleri 1,5 su bardağı süt, 5 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 yumurtanın sarısı, 1 paket vanilya. Vanilya hariç tüm malzemeleri bir tencereye koyun, ateşi yakın, kaynayana kadar devamlı karıştırın. Göz göz kaynamaya başlayınca vanilyayı da ekleyin. 5 dakika kadar yine karıştırarak pişirin. Soğurken de üstünüz kaymak tutmaması için arada karıştırmanız gerekecek. Soğuyunca kalınlaşıyor, güzel bir kıvam alıyor. Daha sonra dilimlenmiş muzun üzerinde gezdirebilirsiniz. İster tarçınla, isterseniz çikolata rendesiyle süsleyip servis edebilirsiniz. Çok lezzetli, harika bir meyve sunumu. Bu sosun içine isterseniz kakaolu yapmak için biraz kakao katıp kakaolu olarak da sunabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. İyi günler.